Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle menekşeyi bütün aşamalarıyla göstermek istedim. Bazen yayında unutuyorum böyle anlatmayı. Sonra izlediğimde bakıyorum ki bazı şeyleri söylememişim. Bu sefer de dedim ki yani biraz uzun olursa da olsun ama tüm aşamalarıyla anlatayım. Menekşe yaprağı dikmesini, yavru almasını. Diğer konularda aklıma gelenleri gene mutlaka unuttuklarım olacak arkadaşlar, sağ olsunlar. Yorumlarda yazıyorlar, cevaplandırıyorum ben de. Şimdi böyle menekşe yapraklarımızı arkadaşlar suya bırakmıştım. Bunları birkaç gün oldu ben saksı değiştirirken koparttım. Şimdi menekşe yaprağımızı bu şekilde kestiğimiz zaman böyle bir şekilde bunu bu şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Nasıl dikildiğini şimdi sizinle paylaşayım. Bardağımızın altı delik. Toprağımız da hafif nemli. Böyle 2 kaşık kadar toprak koyuyorum arkadaşlar. Çok da ağzına kadar doldurmuyorum. Çünkü bunlar normal bardak. Küçük bardak değil. Bu şekilde birazcık yerleşsin diye toprağı bardağın üstüne vuruyorum. Evet arkadaşlar. Bu şekilde hafif yan. Çok dibine kadar indirmiyorum. Şöyle hafif hava almaması için çok hafif böyle üstünden dokunuş yapıyorum. Hava almaması için. Arkasından önünden hafif bir dokunuş yapıyorum ki buradan hava alıp şey yapmasın. Sulasak da bile yine hava alma ihtimali olabiliyor. Arkadaşlar böyle suyumuzu alıyoruz. Yapraklarından da olsa üstünden de güzel olur yani yaprakların üstünden. Bu şekilde birkaç pıs pıs yapıyoruz. Toprağımız zaten nemli. Bu şekilde ister büyük kaplarda seraya alın. İsterseniz böyle üstüne bir bardak kapatın. Bu şekilde bu burada köklenecek arkadaşlar. En geç 20 gün bir ay içinde köklenir. Şimdi arada bir bunu açacaksınız, havalandıracaksınız, bakacaksınız suyu da olsa şimdi toprak çok da kuru değil, çok da nemli değil. Çok hafif bir su verdik ama tekrar susayabilir. Çünkü çok aşağıları ıslak değil. Arada böyle bir iki pıs pıs yapıp havalandırıp 1-2 dakika, 3 dakika, 5 dakika ondan sonra tekrar kapatıp bunu direkt güneş ışığına değil ama aydınlık bir yere bırakacaksınız arkadaşlar. Diğer menekşeler nasılsa bu da öyle yani. Bu şekilde bunu muhafaza edip yavruların çıktığını görebilirsiniz arkadaşlar.
İkinci aşama arkadaşlar, yavrular çıktıktan sonra bu şekilde yavrular minicik çıkmışlar. O zamana kadar yavrular çıkıp böyle kendini gösterene kadar serada kalabilirler arkadaşlar. Ama yazınsa daha çok, yaz aylarında daha sık fazla havalandırmak lazım. Çünkü çok nemli, sıcakta daha nem yapacak. Bu sefer de çürümeler meydana gelebilir. Ama soğuk havalarda bir 3-5 dakika havalandırıp tekrar seraya alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yavrular çıktı mı yine bunu seradan çıkartabilirsiniz. Artık bu zamandan sonra serada kalmasına çok gerek yok. Bunu arada böyle menekşelerin üstünden değil, böyle kenarından birkaç damla birkaç damla 2-3 günde bir sulamak lazım. Bakacaksın kurudu mu biraz topraklarına. Bunu ben yeni sulamıştım. O yüzden su vermeyeceğim arkadaşlar. Kenarlarından, menekşenin üstünden değil. Böyle bardağın kenarlarından 3-5 damla su damlatarak sulayabilirsiniz. Bu şekilde bunlar annelerin yanında büyüyecekler. Zaten bu küçük bir menekşe olduğu için cinsi böyle. Böyle yani. Bu şekilde büyüyor. İkinci aşaması da bu. Bunlar bayağı bir büyüyecekler burada. Yani bu menekşelerin yaprakları 1 lira üstüne, yani 1 lira kadar olacak, yani 1 lira alacak şekilde olacak. Yani şu şekilde olacak. Bu bile biraz küçük. Şöyle göstereyim size, çıkartayım. Kökler güzel gene sarmış. Yavruyu buradan annenin yanından ayırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tutup çektiğimiz zaman zaten yavru gelecektir. Buradan. Bu da çift yavruymuş burada. Şu tek olanı alayım. Şimdi tekrar yerine koyacağım. Evet. Bir de şunu alayım. Evet arkadaşlar, iki yavrusunu çıkarttım. Tekrar bunu yerine bu şekilde koyup hafif bir toprak koyup diğer yavruların büyümesini bekleyebiliriz arkadaşlar. Ben şimdi bunu size göstermek için çıkarttım. Bu şekilde yine aynı şekilde çok su vermeden bunların büyümesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Büyüdükten sonra evet, şimdi bunları bardaklarımıza dikiyoruz arkadaşlar. Bunları büyük saksılara bu şekilde dikerseniz bunlar gelişmez arkadaşlar. Çünkü yere kökünü uzatacak, salacak, yani sadece kökle uğraşır. Dal vermez, yaprak vermez. Bu sefer bitki yorgun düşer. Ne kadar küçük olursa o kadar güzel olur. Bu şekilde ortasına bir çukur açalım arkadaşlar. Kökler içine gelecek şekilde Böyle dikim yapıyoruz ama çok ortasını kapatmıyoruz arkadaşlar. Ortadaki orta göbeği ıslanmaması lazım arkadaşlar. O yüzden bu şekilde birazcık ayarlama yapabilirsiniz elinizle de. Böyle kenarlarından hafifine bastırıyorum. Çok değil. Bu şekilde ortası su almasın diye böyle burayı açıyorum arkadaşlar. Çünkü ortanın su alması menekşenin ölmesi demektir. Büyük menekşelerde de öyle, bebek menekşelerde de öyle. Bu şekilde çok dibinden su vermiyorum arkadaşlar. Böyle hafif açıktan su veriyorum. Öyle çok böyle şaldır şaldır da değil. Çok hafif. Suyumuzu verdikten sonra yine bu şekilde ağzını kapatıyorum. Sera oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bu burada köklenecek, büyüyecek. Bunu şimdi ben 4 gün sonra, 5 gün sonra yani günlük açıyorum böyle. Bakıyorum, havalandırıyorum 5 dakika. Ondan sonra kapatıyorum. 5 gün sonra tekrar su vereceğim. Şimdi hemen üst üste su vermiyorum. Yani 5 gün sonra şimdi biraz daha kökler aktifleşecek. Ondan sonra birkaç damla tekrar su veriyorum 3-5 gün sonra. Kökler bu şekilde bu burada büyüyor arkadaşlar. En az 15 gün sonra serada kalması lazım. Büyüklüğüne de göre değişir. Bazı bitkiler daha çabuk gelişir. Bazıları biraz daha nazlı olur. Yani köklerini kontrol edeceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde ağzı kapalı. Günlük yine havalandırmasını yapacaksınız. Yazın daha fazla havalandırma yapabilirsiniz. Kışın daha az havalandırma. Çünkü havalar soğuk olduğu için çok fazla havalandırmaya gerek yok. Bu benim daha önce diktiğim menekşem. Bir 20 gün olmuştur belki. Bu şekilde köklerini göreceksiniz arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bardağın dışından kökler çıkmaya başlayacak. Yavaş yavaş. Ondan sonra seradan çıkartabilirsiniz. Eğer kışın yavru ayirma yaptıysanız arkadaşlar birden seradan çıkartmayın. Birazcık alıştırma yapın. Gündüzleri açın, akşamları kapatın ki menekşe yavrusu soğuğa alışsın yavaş yavaş. Ama yazınsa birden çıkartabilirsiniz. Zaten havalar 25 derece, 24 derece, 26 derece aralarında olduğu zaman çok fazla da bekletmeye gerek yok yani yani öyle günlük açıp da 1-2 saat alıştırmaya gerek yok. Ama kışın soğuk olduğu için insanlar bile soğukta hafif büzüşüyorlar. Bu sefer menekşeler de büzüşüyor kökleri arkadaşlar. Çabuk güzel gelişmiyorlar. Yani bu şekilde dikimimizi yapıyoruz.
En önemlisi geçen yavru ayırmasını gösterdiğimde serada kaç gün kalacaklarını söylemeyi unutmuşum. Yani insan ne diyeceğini daha önceden ezberleyemiyorsun, bilmiyorsun ne diyeceksin, ne olacak. Yani o şekilde bırakmışım, bir baktım ki yani seyrettim videoyu, onu söylemeyi unutmuşum. Dedim bu sefer de böyle söyleyeyim ki her aşaması bir yerde olsun. Daha iyi bilgilenin diye bilgilerimi paylaşıyorum arkadaşlar. Bu şekilde suyunu verdim arkadaşlar. Bir de böyle köklü yapraklarım var arkadaşlar. Böyle köklendirebilirsiniz. Eğer ki yani ben tutturamıyorum köksüz derseniz bu şekilde köklü yapraklar arkadaşlar. Böyle ben koyuyorum suya. Burada böyle kökleniyorlar arkadaşlar. Kökleri görebiliyor musunuz? Çok güzel kök salmışlar. Hatta yavru bile verirler. Minik minik başlamışlardır. Bunu da aynı şekilde dikiyorum. İsterseniz yani ben köksüz başaramıyorum derseniz böyle kökte şeyde suda köklendirip o şekilde dikim yapabilirsiniz. Bunu da yine aynı şekilde dikiyorum arkadaşlar. Ortasına bunu çukur açıyorum çünkü kökleri var. Köklerinin zarar görmemesi için. Bu şekilde oturtturuyorum arkadaşlar. Yine hafif vere bir şekilde tekrar üstüne toprak da destekliyorum bu şekilde. Bunlar çok kısa zamanda yavru verecekler. Çünkü kökleri olduğu için. Şimdi de arkasından bunu destekliyorum böyle. Buna da yine pıspısla çok hafif su veriyorum. Zaten kökleri olduğu için çabucak yavru verme şeysine geçecektir arkadaşlar. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Daha söylemek istediğim ne vardı bilmiyorum. Yalnız bardaklarınızın dibine değmemesi lazım. Köklendirdiğiniz şeyin yaprakların bardakların üstünde kalması lazım. Eğer ki kökler dibe değerse yaprağınız çürür arkadaşlar. Yaprağın çürümemesi için, bir de bu gövdenin suya değmemesi için böyle pratik bir yol. Plastik şişelerin kapaklarını kesin böyle hafif yukarıdan. Bu şekilde yapraklar da aşağı inmezler. Kökler de dibe çökmezler. Ve bu şekilde çok sağlıklı kökler elde edebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sormak istediğiniz sorular olursa seve seve cevap veririm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup da beni desteklerseniz sevinirim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.